Herkese merhabalar, Mutfak Perilerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Metro çikolatasıyla yapılan, az malzemeli, bol çikolatalı ve lezzetiyle büyüleyen pratik bir kozalak tatlısı yapalım. İlk olarak beş adet Metro çikolatayı küçük parçalara ayıralım. Ardından iki yemek kaşığı margarini bir tencerede eritelim. Üzerine çikolataları ekleyip orta ateşte sürekli karıştırarak yakmadan eritelim. Eriyen çikolatanın üzerine iki yemek kaşığı balı ekleyelim ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Hazırladığımız çikolatalı karışıma her biri iki yüz mililitre ölçüsünde olan beş su bardağı sade mısır gevreğini ekleyelim ve soğumasına izin vermeden kısık ateşte mısır gevreklerinin her tarafı çikolatayla kaplanacak şekilde durmadan karıştırarak tüm malzemeleri iyice karıştıralım. Karışımı soğutmadan fincanın içine bir miktar alalım. Kaşıkla bastırarak kozalak şekli verelim ve ters çevirip çıkaralım. Şekil verdiğimiz tatlıları servis tabağına dizelim ve oda sıcaklığında yaklaşık bir saat kadar soğumasına izin verelim. Bu sayede tatlılarımız hem daha lezzetli hem de daha şık bir görünüm kazanacak. İşte hazır. Bu nefis kozalak tatlıları hem görünümü hem de tadıyla kahvenin yanına çok yakışacak. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Mutfak Perilerinde her sihirli tarif bir mutluluk. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.